Volkswagen Passat iki bin motor F S I bir araç. Bugünkü montajımız Atiker Grand B L P G dönüşümü yaptık. L P G enjektörlerimiz buraya konumlandırıldı. Gaz kesicimiz, gaz filtremiz, regülatörümüz de akünün alt kısmında, su seviyesinin aşağısında. Elektronik kontrol ünitemiz de yine her zamanki gibi aracın iç kısmında. Bu aracın motor numarası Bursa Van Yozgat iki bin F S I motor. Bu araçlarda benzin tüketimli, yani benzin destekli tüketim sağlıyor. yüzde kırk civarında bir tasarruf sağlayacak müşterimize. Aracımız montajımızı bitirdik. Müşterimize teslim etmek için hazır bir vaziyette. L P G butonumuzu buraya konumlandırdık. Aracımızın kilometresi yüz kırk bin kilometrede. L P G tankımız kırk litrelik iki yüz kırk dört olarak montajını yaptık. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür eder. Bol tasarruflu günlerde kullanmasını dileriz.